Bakıyorum. Şu an yükleniyor.
Kapadım, açtım şu an. Oha dur lan dur.
Ah, good. You've arrived. Sarah, focus. We haven't much time at all. They've been busy. They certainly have. Use that machine in your hand to find your way. There's much to see, much to learn.
Where I am.
Where am I?
Where am Where I am diye bir.
It's been some time now.
Onu da bile yanlış okuduk.
This place has been waiting for your arrival. Gather up everything you can. The memories contained within these walls are waiting to be found. Sarah, listen to me. You must succeed.
Komik ZEON bin seksen R P.
Oh no.
Şey. Şu an yayında mıyız? Sensitivity niye bu kadar fazla?
Geldi geldi. Geldi yayın.
Sensitivity. Dur lan. Şey bağlan diyor. Çıkamaz diyor.
Sesi kıs. Sesi kıs hafif. Çok az kıs. Çok az kıs sana, çok az.
Yapayım oğlum.
Hı.
Fazla sensitivity. Niye kaydedilmiyor lan sensitivity? Abi ne böyle tek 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 tık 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 iniyorum ya.
Hadi ben bu dedim.
Okey.
Ah, Sarah, no matter where you go, there you are.
Hocam. Fazla ya. Abi nasıl bir yerden başladık biz böyle? Bu ne lan? bin dokuz yüz yedi evet, Şubat beş. Doktor falan varmış.
Şş, LoL'den çıksana.
Box.
LoL'den çık.
Neydi orada?
Ses yapıyor aşağıda. Pıt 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 pıt.
Oğlum ben bunun İngilizcesini okuyamam yalnız. Telefon.
Okunacak bir şey yok ki. Okunacak bir şey yok.
O notları okumamız gerekmiyor mu?
Yok be.
O zaman gençler sizden bir ricam var. Ee, ben tekrar paylaşım yapmayayım bu saatte. Ee, yani gerekirse yaparım da. <clears throat> İşte oyun gruplarında olsun, profilinizde olsun, Daylight oynuyor diye paylaşırsanız sevinirim. Teşekkürler şimdiden. Dedim. elli iki E Shadow gölge falan filan dog thinking about ok tamam. Hocam olay, ola- olayımız ne yani? Buradan yukarıya çık. Burası ne?
Eminim oğlum nasıl bir yerde doğduk? Ne anasını satayım ya. Ah dur. Niye bu karanlık orası?
Use the light to find the answers. It will tell you where to look.
Topla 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 çantayı. Niye alamıyorum da? Yok stick.
Yayın ismini şey yapsana, hepimizi hepimizi.
Oğlum. Ben çok pis beyin kastım. Bir tanesini yaktım. Ah. Kendi açıldı kapı. Kapı kendi mi açılıyor oğlum? Ne bu? on ay bilmem ne. Perforus tamam. Şey oyun sesi nasıl? Oh! Korktum lan.
Painting pictures on your flesh, they can smell it.
Canberk elim dövme mövme oldu, bir şeyler oldu. Aha telefonda harita varmış. Abi sol elimi ben nereme soktum? Ya dur hocam. Çiftle koşuyoruz. Alayım şundan. Yanlışlıkla sol eli bir yere soktum. Ay ikizlerime bak. <clears throat> Telefon. Canberk. The best İngilizce. Kim konuşuyor oğlum? Oyunun sesi nasıl? Kim konuşuyor oğlum? Yanlışlıkla yere attım ya. Şu anda öğrenme aşamasındayım beyler lütfen. Bir tane daha al buradan. Burada dolu var he. Bitmiyor al al. Pardon kusura bakmayın. Koşunca yoruluyor mu bu eleman? Işığı kaparsak kötü şeyler olabilir. Bura nere? Buradan mı gidiyoruz?
Necati.
Ha.
Sana şöyle diyeyim. Player açtı, açtığında kırmızı şey yanan şeyi açtığında hiç gelmiyor. Nadir çıkıyor. Telefon, telefonla gidersen.
Oh! Anybody here? Oğlum bir şeyler düşüyor Canberk. Neyse. Oyun sesi iyi mi? Bak bakayım bir. Doktor moktor tamam. Oğlum harita, harita efsaneymiş ha.
Ben kaçtım.
Ana ışık git gel yapıyor lan.
Telefonu yakınlaştırabiliyorsun.
Telefonu yakınlaştırabiliyorum. Neyle yakınlaştırabiliyorum? bin dokuz yüz otuz altıya niye gidiyoruz? yedi yıl bilmem ne.
Tamam. Şey anladım ya. Aa, buradan geldim. Buraya bakalım. Burada ne var? Selamünaleyküm. Buradan gidemeyeceğiz herhalde. Abi. Ne yapıyorsun? Abi mezdeke nereden çalıyor? Kapadım ben onu. Abo. Oh, oh, o ne? O ne oğlum? Kapat.
What was that sound?
sekiz yüz altmış. Oğlum mezdeki nereden çalıyor abi? Kapadım ben onları. Ananı bacının. Yak ışık yak. Tıkı tıkı çık. Ya bir şey soracağım. Canberk. Kapama oğlum, böyle gitme, korkutu ya, yapma ya. Şey olunca ne? Oh. O ne? Ne o? Ne o? Selamünaleyküm. Allah'ın selamını verdim, yapma. Abi yanlışlıkla ışık kapatıyorum sağ klik yapıp ya. Ya oğlum. Ney ney o ney? Kapadım bir daha. Kapadım mezdekeyi bir daha. Kalmaz. Bu ne, bin altı yüz bilmem ne bilmem ne. Tamam. Böyle cızırtı mızırtı olunca ne oluyor beyler? Ekran mekran gidiyor. Abi o nasıl bir kapı açılış sesi? Ana! Atlayamıyor muyum? beşte altı kağıdı toplamışım lan. beş tane toplamışım. Haritaya da hiç bakmadan gidiyorum ha. Bura nere?
I see it. They've revealed the sigil.
altıda altı oldu.
Reclaim it and bring it to the gateway.
Gateway diyor. Ne yapmam gerekiyor beyler? Seslere bak. Benim kendi ekranım da bozuk he. Böyle şeyle cızırtı gelince karı geliyordu lan. Abi kapı nasıl? Yok yok, çok yanlış yerlere gidiyorum ben. Bitmesin bitmesin.
Yo, ben buraya hiç gitmemişim. Gidebilirim. Koştur bakayım. Bura nereye gidiyor? Hocam. Bu ne lan? Ekran cızırtı oldu beyler. Ne oluyor oğlum? Çıkmaz yol bura. Çabuk çık lan buradan. Çık çık çık. Glow stick. Ana! Illuminati. Bu ne?
God, where's the key?
Where's the key? Nasıl açacağım? Nasıl açacağım beyler? Açılmıyor herhalde. Ne oluyor oğlum? Oğlum üstümüze mi yıkacaksınız?
Need the key.
Need the key diyor. Anahtar nerede? Hocam durun, yıkmayın oraları. Oğlum anahtarı nereden bulacağım? Ön, ön tarafta hiç gözükmüyor ha. Hiç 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 hiç. Ama elimde haritanın olması gayet güzel bir şey yani. Burada bir şey var. February tamam. Burayı ben açmadım lan. Koltuğun altında diyor lan. Burada anahtar yapıyorsun. Bebek alacaksın. Ay bebeğini ya. Nerelere geldin? Ne yapıyorsun? <laughs> Abi.
What was that?
Kimsin lan sen? Kimsin oğlum? Abi. Evi yıktılar ananı bacını. <laughs> Abo. Of Allah'ım of. Ne koşuyor be at gibi. Hey maşallah. Ayna. Abi ben buradan gelmedim mi? Kapılar falan kapanmış. Ben onu anlayamıyorum şu anda. Oba. Oba. Hocam biz buraya nasıl girmedik ya? Tamam geç, not al geç. Selamünaleyküm. Bura nere? Hocam bu. Hop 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 hop.
I know you're there.
I know where. Sen buradasın galiba, biliyorum. Öyle bir şey mi dedim? Galiba. Buraya doğru çık. Hocam selamun aleyküm. Hepimiz kardeşiz öncelikle. Şu kapı ses efektlerini birazcık kısarsak sevinirim. Derken bir ışık görüyorum. Abo.
What the hell?
Bir şey çıkıyor. Neler oluyor oğlum?
It began with infection. A black veil of sickness, disease, and despair, sudden and swift.
Impression. Ne yapıyorum? Abicim ayıyı niye gösteriyor?
What the hell?
Aa! Kapanmış.
Can it be?
Neler oluyor oğlum?
I see you.
Oğlum kapılar gitti.
See.
Hocam. What the fuck? Ya bir insan bu oyunu yaparken ne düşünür?
Is there anybody in there?
Aha, aha, aha. Çağır çağır gelsin. Bir evimizi şey yapsın. Çağır çağır Sarah. Sarah mıydı ismimiz? Neydi? Eğer beni buralarda duyanlar varsa. Kapı kipit. Tamam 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 tamam. Dostuz dostuz. Tamam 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 tamam. Sakince yolumuza devam ediyoruz. Ayıcığı bırakamıyor muyuz? Hocam. Nereye gidiyorum? Geri geldim. Böyle gideceğim herhalde. Ayıcığı bırakamıyor muyuz? Koşsam ne olur?
Mesela aniden çıkarsa ne olur? Ayıyı cebeye ko- cebe koysak ayıyı. Niye böyle malcı tutuyor? Ne olur mesela şöyle. Yor- yorulma var mı oyunda?
I know you're there.
Hayır abi. Burada değilsin. Çok karanlık burası. Burada değilsin. Yapma bunu bana. Burada. Abi ayıyı niye gö- Önüne bak.
What's that?
What's that tabi. Gerizekalı. Yoruluyor muyuz? Q'ya basınca ayıyı atıyor. Tövbe, ben de Q'ya bastım ya.
What was that sound?
Bilmiyorum kanka. Sorgulama. Ses neyin sesi diye. Gerek yok yani böyle şeylere. Key mi lan bu? Al bakayım ayıyı. Allah. Hop.